Bak bir dışarıda bir içeride. Geziyor ya. Sarı korkuttu bir an. Oo. İçeride. Klasik bariyerlerin o tarafında nasıl oldu acaba? <laughs> Bizden biri pitte sekizinci. Normal değil.
Bakacağım. Bakacağım abi.
Erken. onuncu olmuşuz. dokuz olacağız herhalde.
Görünen çok bir şey yok abi. Haber vereceğim.
Okey. Normal pit mi diye en azından takip edelim.
Normal pit olmamalı ya.
Bağlantıyla alakalı bir problem olabilir abi belki.
Pilot değişikliği gerekiyordur. İnterneti kötüdür bir şeydir.
Olabilir. Hala yatıyorlar, bilgi vereceğim.
Evet, normal pit süresini geçtiler. Neyse o.
Çıktı pitten abi takım.
Biz onlardan tur geride miydik?
Yok, geç, geçmiş oluruz muhtemelen. Çizgiye geçince.
Evet. Geçtik.
Lidere farkımız kaç şu an?
Söylüyorum. elli dokuz saniye abi.
Oo, bir dakika olmuş.
Evet.
Hazır. Şimdi iyice oturdu. Demin çünkü geri geldiğimde uyum sağlamam sürdü.
Ya ilk, ilk stint öyle oluyor ya.
Daha iyi olur galiba.
Ortama alışıyorsun, pozisyona alışıyorsun.
Falan evet.
Arabaya alışıyorsun.
Evet. Senin için sorun yoksa eğer atayım ben bir tane daha.
Yok benim yok yok sorun yok.
Sarı bizi bağlamıyor değil mi?
Soldan soldan abi. Soldan devam. Tamam. Temiz bizi bağlıyor abi.
Güzel. Bizi bağlıyor, sekiz olduk.
Üstüme kırma abi. Buradayım ben.
Yedinciyiz.
Oha.
Evet.
Tur bindirilecek abi.
Okey. Tam soracaktım rakip mi diye. Ön tarafta kapışanlar var gibi. <coughs>
Üç tur ucunda şu an abi.
Benim çok az save yapmam gerekiyor değil mi?
Evet. Evet.
Okey. Ben de o iş. iki sekiz getireceğim bak gör.
<laughs> Sen devam edeceksin abi.
Box box.
Aha, aynen.
Hayır, çek.
Tamam.
Kesinlikle alırım. Box.
Box abi, evet.
Yes.
Bir litre.
Evet.
Ay. Ay. Yedim cezayı. Ah!
Yedin mi?
Yedim.
Aa.
Yedim. Yüzle girdim. Ayarlayamadım.
kırk saniye.
Sıkıntı yok. Daha bunun gecesi var abi. Daha gece başlamadı bile bu kadar olay var.
Ne de işte.
Yani. Şey oldu, yardıra yardıra aldığın kırk dak-, kırk saniye süreyi şimdi burada geri verdin tekrar Atakan.
Yani neyse. Kaça düştük?
Problem yok. Düş- Düşünmeye gerek yok. Söyleyeceğim abi birazdan.
Yaptığımız save'ler gitti galiba ya.
Evet.
Sanırım onu kaybettik.
Evet. Bize geçtik, geçtiğin rakipleri kalabalığı bir daha geçeceğiz şimdi.
Geçeriz. Çok zevkli.
Bir rakip geçmiş olduk abi.
Değil mi?
Pitten çıktı. Pitten çıktı evet abi.
Çok iyi.
Lider takımın pilotu bir nokta üç K abi. Pace'i fena değil gibi duruyor.
Evet, otuz bir dokuz falan.
Bir tur gerilerindeyiz ama.
Evet, bir tur gerilerindeyiz.
İkinciden tur geri alacak pace'in var abi. üç turdur böyle.
Çok güzel. G T üç ikinciye denk geliyor muyum?
Evet.
Ge- geliyorsun.
Tabii o benden daha iyi çıktı, değil mi?
E, tabii, aynen öyle. Bir de Ferrari ama şimdi.
Ama Ferrari düzlük hızı da var. Ya geçer.
Çocuk hızı da var.
Bir sonraki turda ben onu geçerim. Ne yapayım?
Yani yapacak bir şey yok.
Yo, bırakmam içeriği.
Dönemedim, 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 devam.
Dönemedim, devam.
Çok süratli olduğu için dönemiyorlar.
Aha, ikinci ne yapıyor? Oh, yine harika bir trafik. Gitti yatan var. Altıncı.
Bakacağım hemen.
Evet, altıncı pite girdi.
Bu bastap çıkışına denk geliyor. Güzel.
Geliyor, evet.
Evet.
İki, ikiniz de geliyorsunuz. Sen biraz daha yavaşlayıp iyi çıkış yaparsan arkadan burnun dibine gelirsin.
Bas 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 bas. Evet. Aşağı inemez. Görüyor seni.
Özellikle aşağıya aldım. Yolu uzasın diye.
Aha.
Temizsin abi.
Temiz.
Çok mutluyum şu an.
Eline sağlık. Pitten çıkan var abi.
Çıkanlar var soldan.
Çok yavaştı ya. Rakip.
Yes.
Yes. Soğuk lastikli. Aynen.
Kedi hırs yapmış gibi geliyor arkandan. Sağında girdi.
Girdi.
Çok G T üç var.
Evet. Oo, oo.
O kalmadı vallahi, ben kaldım.
Yok, bilerek yaptı abi. Çok büyük risk aldı. Adam frene bastı G T üç.
Ha.
Hı hı. Senden kopmak için yaptı bunu yani sadece.
Anladım. O baskıyla hata yapsalar da iyiydi de neyse.
Yani böyle bu, bu şekilde sürmeye devam ederse hata yapacaktır diye düşünüyorum abi zaten. Lider hariç önümüzdeki herkesten iyiyiz abi.
Çok iyi.
En sevdiğim ikili. L M P ve G T üç. Çıkan var.
Rakiple genel olarak farkı kapatıyor muyum? Son turlarda trafikten belki olmayabilir de genel olarak.
on saniyeden sekize indi abi, öyle söyleyeyim.
Okey, tamam.
sekizinciyiz bu arada galiba, yanlış görmüyorsam.
sekiz görüyorum ben de, evet. yediyi kovalıyorum gösteriyor. Ama ilk üç saati bitiriyoruz işte.
Evet, zaten üç saatten sonra bu tur geçene kadar.
Daha yeni başladı. Daha yeni başlayacak ya aslında mevzular.
Evet.
Bu ne?
Aha, duruyor.
Niye öyle duruyor yani? Geri gidemiyor mu?
Geri gitmeyi bırak, şey de atmıyor.
Dur bulamadı, ne yaptı?
Önde kazan var.
Yok yok. Fren kilitlemiş.
üç saat sonra yağmur gözüküyor.
üç saat sonra mı?
Evet.
Parti art. Yağmurda hiç sürdünüz mü?
Hayır.
<laughs>
Ama tamam, acil bir şey olursa bana söylersiniz, gelirim. Ona göre kaydırırız stintleri. Yağmur için söylüyorum.
Okey okey.
Aydırız abi zaten.
Ben çünkü full müsaitim. Stintlere göre esneklik gösteririm. Yağmura bağlı her şey.
Evet.
Yağmur yağar yağmaz ıslanmaz da. Ama ya nasıl yağacağına bağlı stint sonuna ıslanabilir. O geçiş, geçiş bana bile tehlikeli yani.
Geçen günkü evet. O geçen günkü odada odada gibi yağarsa felaket olur yani, dağılır herkes.
Benim işime gelir.
Bizim avantajımız olur o abi. Hallederiz.
Kanada'daki Magnussen gibi patır kütür geçerim vallahi hepsini.
<laughs>
Abi minimum abi şu bir saatlik bir yağmur görünüyor zaten şu an minimum.
Vallahi yaparım ya.
Yeni şeyler gelince söyleyeceğim yine.
Tamam.
Birkaç araba pitte yattı anladığım kadarıyla altıncılığa kadar tırmandık yine.
Oha!
Evet.
Ee,
Yok ya, herkesin normal piti ya. Biz üç tur dört tur öndeyiz abi, normal.
piti piti. Evet.
Şey yani pit olarak ama disconnect'ler var, bilemedim.
Biz dokuz falan çıkacağız herhalde pitten sonra tekrar. dokuz veya sekiz.
En son sekizinciydik zaten hatırladığım kadarıyla değil mi abi?
sekiz, sekiz, evet, sekiz.
<laughs> Ceza yemeden önce mi?
Bir tane sıra kesin almış.
Evet.
Yok yok hayır.
Yok, ceza yemeden önce altıncıydık.
Bir tane sıramız kesin var abi çünkü. Bizim önümüzde olan bir takım.
Oğlum pite girerken ikiydik ona bakarsak yani.
Tabii canım. Ee, az önce sana kazayı uyarmak yerine bir tane pitte arabaya bakıyordum da abi, o yüzden uyaramadım. Beyaz Porsche, şey, Porsche vardı ya tam.
Aha.
O sıra bir pit vardı, ona bakıyordum da. Onlar çekilmiş görünüyor.
Okey.
Erken kaza yapanlar yedideki seansa gitmek için <laughs> çekiliyorlar.
Muhtemelen evet abi.
Çok hızlı bir şekilde benim az önce ceza almamın sebebini fren bırakmam mı diye bakabilir mi biri replay'den?
Bakacağım. Box.
Okey.
Eline sağlık.
Eline sağlık Atakan, çok güzel gitti.
Eyvallah. Yani ceza yemeyeydik iyiydi de. İndim. Oh, yordu.
Atakan abi on dakika burada kalır mısın? Ben geleceğim hemen bir yemek yiyeyim de.
Aha, olur.
Tamam.
Olur. Oh, yoruldum. Ama G T üç kadar yormadı.
Değil mi?
İlginç bir şekilde. Evet.
Enteresan o da.
Abi soğuk lastikler çok pushlamadan ilk turlar biliyorsun.
Hı hı.
Brake bias'ına dikkat et.
Seninkiyle aynı kullanıyorum şu an. Alışana kadar.
Abi iyi hissetmedikçe pushlamadım.
Eh.
İyi hissettiğimde pushladım.
Ha.
Onda da bazen istediğim gibi olmadı. Hiç canımı sıkmadım. Trafiğe takılırsam save yaptım diye düşündüm. Hiç moralimi düşürmedim. Genel olarak daha keyif alarak gittim yani. Aha ne yapıyor?